Selam dostlar, bugün size yeni bir internetten para kazanabileceğiniz airdrop kampanyasından bahsedeceğim. Arkadaşlar Telegram botu üzerinden biz Luna Coin airdrop'u yaparak bu şekilde 50 dolar anında kazanabileceğiz ve bu parayı herhangi bir yatırım istemeden paramızı çekeceğiz arkadaşlar. Öncelikle ben size açıklama kısmına bir adet link verdim. O link üzerinden botumuza girdikten sonra başlat diyerek bu botu başlatacaksınız. Ardından buradan görmüş olduğunuz üzere size alt kısmına Join Airdrop yazan yere bastıktan sonra bu kampanyaya katılma şartınızı başlattınız. Next kısmına tıklayacaksınız. Ardından bize görevler vererek biz bu şekilde görevleri tamamlayacağız ve bu şekilde de airdrop'umuza katılmaya hak kazanacağız. Buradan Twitter bağlantısını açtıktan sonra görmüş olduğunuz üzere bu hesabı takip etmeniz gerekiyor. Ardından buradan görmüş olduğunuz üzere bu sabitlenme mesajı buradan görmüş olduğunuz üzere hem beğeneceksiniz hem de buradan retweetleyeceksiniz arkadaşlar. Ardından zaten bu işlemi tamamlamış olacaksınız. Sonrasında buradan hemen botumuza geri döndükten sonra 3 tane de arkadaşınızı etiketleyeceksiniz o gönderiye ve ardından buradan mesela Twitter kullanıcı adınızı yazacaksınız, bilmem ne, bu şekilde yazdıktan sonra buradan görmüş olduğunuz üzere buradan ileteceksiniz. Ardından buradan sizden YouTube kanalına abone olmanızı isteyecek. Buradan aç dedikten sonra bu kanala abone olduktan sonra geriye gelerek buradan görmüş olduğunuz üzere Instagram bölümüne tıklayarak Instagram hesaplarını takip edeceksiniz. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere takibimizi ettikten sonra geriye gelerek buradan next kısmına tıklayacaksınız. Buradan da sizden Telegram kanalına katılmanızı istiyor. Ardından buradan görmüş olduğunuz üzere Twitter profiline girdikten sonra bu hesabı takip etmeniz gerekiyor. Takip ettikten sonra geriye gelerek buradan submit bölümüne tıklayarak bu airdrop'a katılmaya hak kazandınız. Görmüş olduğunuz üzere buradan claim 25 Luna yani 50 USD bonusu talep etmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Ben daha önce talep ettiğim için şu anda tekrardan talep etmeyeceğim. Buradan görmüş olduğunuz üzere Invite Earn kısmı var. Burada sizin referans linkiniz yer alıyor. Bu referans linki üzerinden arkadaşlarınızı davet ederek siz de onları bu airdrop'a katılmaya hak kazandırırsınız eğer size de görmüş olduğunuz üzere 10 Luna yani toplamda 20 USD verecek. Buradan da görmüş olduğunuz üzere balans kısmına tıklayarak buradan şu anda görmüş olduğunuz üzere bakiyenizi görebilirsiniz. 50 Luna 100 dolarım var şu anda. Toplamda 800 üyeyi davet ettim. Bir kere daha ödeme talep etmiştim 50 Luna değerinde, yani 100 dolar değerinde. Buradan withdraw your tokens kısmına girerek görmüş olduğunuz üzere ne kadar çekim yapacaksınız diyor. Buraya 50 yazdıktan sonra ardından sizden cüzdan adresi istiyor. Terra Chain Luna yani. Ben şimdi hemen cüzdan adresimi kopyalayarak hemen geliyorum.
Görmüş olduğunuz üzere Binance'a girdikten sonra yatırma kısmına tıklayarak ağ seçim kısmından TR'yi seçtikten sonra buradan size cüzdan adresi vermiş. Buradan kopyaladıktan sonra geriye dönerek burada görmüş olduğunuz üzere kopyaladığımız cüzdan adresini buraya yapıştırdıktan sonra göndereceksiniz ve görmüş olduğunuz üzere bize burada işlemin başarılı olduğunu burada yazmış zaten. Lütfen para çekme talebinizi onaylayın. Confirm dedikten sonra bu işlemi onayladık ve bize diyor ki para çekme işleminiz başarılı, 12 veya 24 saat içinde işleme koyacağız diyor. Bu referans link üzerinden arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Açıklama kısmına ve yorum kısmına ben linki koydum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.